Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yabancı bir sitenin videosunda gördüm arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Bizler el işi yaparken yanımızda, yöremizde pek birçok şeye ihtiyacımız oluyor. Makastı, tığdı, iğneydi derken onları bir arada toplayacağımız küçük bir çalışma yapacağız hanımlar. Bizim için gerekli olan, böyle marketten aldım ben, küçük kavanozum yoktu. Mama kavanozu arkadaşlar. Onun içini boşalttım, yıkadım. Ve bir adet CD ihtiyacımız var. Lastiğe ihtiyacımız var. Bunun küçükleri daha olsa iyi olurdu. Ben bulamadım şu an evde. Hani çocuklarımızın ince lastikler var. Saç lastiği olarak kullandığı. Onlar da olabilir arkadaşlar. Böyle lastiğe ihtiyacımız var ve pamuğa ihtiyacımız var. Şu an için elimde bu çorap var. Teki şeye gitti. <laughs> Balkona çamaşır serince uçup gitmiş arkadaşlar. Bu da kalmış böyle çekmecede. Bununla yapacağım ben. Yapalım inşallah hoşunuza gider. Benim hoşuma gitti açıkçası. Sizinle de paylaşmak istedim. Haydi bakalım başlayalım. Kavanozumuzu çorabın içine yerleştiriyoruz hanımlar. Bakın böyle yerleştirdik. Şimdi dediğim gibi lastiksiz küçük lastik kullanabilirsiniz. Benim elimde şu an bu vardı. Şöyle ağız kısmına kavanozun lastiğimizi geçirelim. Bakın şöyle. Küçük lastik olursa daha sağlıklı olacak. Benimki şu an sadece gösterme amaçlı. Küçük lastik bulamadım şu an için. Bakın şöyle. Şimdi pamuğumuzu ortaya yayalım. Bir miktar, bakın böyle bir miktar pamuğu böyle biraz tiftitip açıp ortaya yayalım. Pamuğumuzun ortasına şöyle küçük bir kavanozun alt kısmı girecek şekilde bir yuva açalım. Ortaya kavanozumuzu koyalım. Bu pamukları şimdi bu çorabın içine arkadaşlar şöyle yapalım. Çorabın içine girdirelim. Böyle girdirelim arkadaşlar kenar kısımlarından. Kavanozun kenarını kaplayacak şekilde pamuklarımızı girdirelim. Bu girdirme aşamasından sonra iğne ile düzeltmesini göstereceğim ben sizlere. Şu ağız kısmı açılacak iyice. Çorabımızı çekelim ve pamukları itelim. Şimdi bunu düzelteceğiz arkadaşlar hep birlikte. Onda nasıl olduğunu göstereceğim.
Böyle yerleştirelim pamuğu. Bakın kavanozun ağzı böyle açıldı. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle bir iğne yardımıyla düzeltmesini yapıyoruz. Şöyle dikiş iğnesini alın arkadaşlar, bakın. Dediğim gibi siz daha düzenli bir çorapla yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Şöyle düzeltmelerini yapıyoruz. Kabartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edeceğiz ona yine. Şimdi bu kısma CD, bir tane CD'mizi, bakın bu alt kısmına CD'mizi yerleştirelim. Şimdi bu CD'nin üzerinde düzeltmelerimizi yapalım. Alt kısmına yerleştirdik. Bakın şimdi şöyle düzeltmelerini daha rahat yapacağız. Böyle iğneyi arkadaşlar böyle yapın, içinden pamuğu kabartın. Hani koyarken biraz pamuğumuz sıkıştı ya. Şimdi buradan böyle iğneyle içinden kabartmasını yapalım. Düzlenecek arkadaşlar. Düzleyene kadar bu işlemi yapalım. Bakın düzleniyor. Evet hanımlar, çorap benim biraz büyüktü. Biraz daha küçük çorap olursa daha sağlıklı bir sonuç olur. Daha düzgün olur. Daha iğneyle düzeltmesini yapabiliriz. İçine iğneyi sokup kabartarak. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bu alt kısmına elimizi sokalım. Şöyle bir tane kıvıralım bir kez. Ve burayı yine CD'nin üzerine geçirelim. İyice gerdirerek bu tarafı, alt kısmı çekelim. Bakın yukarıya kadar çektik. Dediğim gibi benim çorabım büyük. Ama sizler daha kibar küçük çorapla yapabilirsiniz. Şimdi bunu tekrar şöyle kıvıralım. Bir kat aşağıya kenar kısmını yapıyoruz bakın. Şöyle kenar kısmını yapmış durumdayız. Evet, şimdi düzlemelerini yapabiliriz hanımlar. Şöyle iğneyle kabartmasını yapıp düzlemesini yapabiliriz.
Evet hanımlar, videoda anlatım ancak bu kadar oldu. Sizler daha güzel yaparsınız ben biliyorum. Dediğim gibi biraz daha küçük çorap kullanırsanız kavanozu ya da büyütebilirsiniz. O zaman bu boy çorap daha yeterli gelir. Böyle kenar kısmını da yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela yanımızda kullanmak istediğimiz şeyleri bu kavanoz kısmına bırakıyoruz. Bakın tığımı koydum. Dondurma çubuğu her zaman kullanıyorum ben. Mesela kalemle not alıyorum ben oyalarımı. Böyle şişim var oyalar için kullandığım. Bunları içine koyup sonra böyle bakın dikiş iğnemizi, bu kenar kısımları da pamuklu olmasının sebebi o. Böyle iğnelerimizi batırıp orada yanımızda tutabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Yanınızda böyle tutabileceğiniz, içinde ihtiyacınız olan şeyleri saklayıp kenar kısımlarına da böyle dikiş iğnesini falan pamuk kısmına batırarak saklayabileceğiniz küçük bir kavanoz yaptık. İğnedanlık veya tığlık diyelim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin.